Ay amanın! Yüzlerce metreden suya düşünce beton etkisi yapıyormuş harbiden. Kemiklerim sütlaç gibi oldu vallahi Memo.
Of sorma abi, aynen. Abi biz şimdi tam olarak nereye düştük?
Ne bileyim oğlum, uçaktaki yolculara dikkat ettin mi? Hepsi Japon'du. Galiba Japon denizine düştük lan.
Japon denizi ha? Vay be, maceraya bak. Burada fıstık gibi Japon balıkları vardır ha. <laughs>
Tabii oğlum, yalnız bu Japon denizi hamam gibi sıcakmış be. Öf, terledim valla. Ya Memo, şuradan iki Japon gazozu kap da gel, serinleyelim ha.
Ama abi bende tek kuruş para yok ki.
Yapma ya. Oho, ne olacak bu bizim halimiz Memo? Acilen para kazanmamız lazım Memo. Voleyi vurmamız lazım artık Memo. Japonya'dayız, Japon.
Buldum. Bu denizlerde acayip sushi vardır. Sushi yakalayıp satalım.
Ya Memo'cum, cahil cahil konuşma. Sushi bir balık değildir. Sushi bir yemek ismidir. Bir nevi dolma. Yani bizim zeytinyağlı dolma gibi yani. Sen hiç ağaçta dolma yetiştiğini gördün mü?
Doğru valla.
Neyse hadi yine iyisin, benim süper bir fikrim var.
Hadi ya, neymiş o?
İnci işine gireceğiz. Bu Japon denizinde bol istiridye olur. İstiridye demek inci demek. Burada inci ucuz, bizim memlekette pahalı. Şimdi biz Japon istiridyelerinin incilerini ucuza alıp bizim orada pahalıya satacağız. Anladın mı?
<laughs> Vay be, iyi fikir ha. Tamam abi, aklıma yattı benim.
Yatar tabii, uyanık seni. <laughs> Hadi bakayım.
<laughs> Abi bu istiridyeler Japonca konuşuyorlar galiba. Nasıl pazarlık yapacağız?
Merak etme Memo, ben zamanında bir okyanus akvaryumunda 3 sene kalmıştım. Çok Japon arkadaşım var. Bak şimdi. <clears throat> Sayın Midye, yani İstiridye kardeşlerim, hepinize selamlar, saygılar. Konnichiwa, toronaga, wankyu, kuk kuk.
Ne dediler abi?
Tam olarak anlayamadım. Gibi bir şey diyorlar. Alo, bak sayın İstiridye kardeşlerim. Vatişi. Biz var Marmara Denizi'nden gelmek, biz var Türkosan, balıksan. Lan şimdi sizin şu incilerinizi alacağım, sonra onları satacağım, bir anlatamadım ya. Çok para kazanacağız, okey.
Abi seni pek anlamıyorlar galiba. Gidelim istersen.
Ya bir dur Memo, one minute. Ben çok iyi pazarlık yaparım. Bak şimdi nasıl kandıracağım enayileri. <clears throat> Sayın Japon istiridyesi kardeşlerim, size incileriniz karşılığında tam %2 teklif ediyorum. Nasıl? Süper değil mi?
Hey. Dilaver abi, bak Japon balıkları da geldi. Etrafımızı sarıyorlar.
Beni ilgilendirmez oğlum, alacağız o incileri. Bak şimdi ben 3 deyince sen sağdakinin, ben de soldakinin incisini kapıp kaçıyoruz, tamam mı?
Peki, tamam abi.
1, 2, 3. Hatari Hanzo!
Haydi.
Hop! <laughs> Başardık. Evet, kaçalım haydi.
Haydi kaçalım.
Ay ay lan lan Memo, ben kaçamıyorum lan. Sen kaçabiliyor musun?
Ay ben de kaçamıyorum abi. Galiba yakalandık.
Tüh be, o kadar da zamanlama yapmıştım. Adi istiridyeler, bırakın bizi.
Ay Dilaver abi, bak Japonlar gittikçe yaklaşmaya başladı. Ne yapacağız abi?
Ah kuyruğum, bırakın lan. Bırakın beni tipsiz istiridyeler.
İmdat!
İmdat!
Abi bunlar bizi sushi yapacaklar galiba. Sus, ağzını hayır aç.